Bu ne kale zamandır, kime güveneceksin? Tabip dertten yamandır oy, kime güveneceksin? Bu ne kale zamandır, kime güveneceksin? Tabip dertten yamandır oy, kime güveneceksin? Ara katan katana, kazık atan atana, adam satan satana oy, kime güveneceksin? Ara katan katana, kazık atan atana, adam satan satana oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettin nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettin nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar oy, kime güveneceksin? Kimi yüzünü gizler, kimi sözünü gizler, kimi yüzünü gizler oy, kime güveneceksin? Kimi yüzünü gizler, kimi sözünü gizler, kimi yüzünü gözler oy, kime güveneceksin? Toprak sandım taş çıktı, dolu sandım boş çıktı. Can dediğin puş çıktı oy, kime güveneceksin? Bütün değerler yitmiş, sevgi hoşgörü bitmiş. İnsanlık ölmüş gitmiş oy, kime güveneceksin? Bütün değerler yitmiş, sevgi hoşgörü bitmiş. İnsanlık ölmüş gitmiş oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettin nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar oy, kime güveneceksin? Uzaktan ettin nazar, bu pazar başka pazar. Dost dosta kuyu kazar oy, kime güveneceksin?